Manavcı, manavcı, taze meyvelerim var. Kim? Kim almak ister? Gelin vatandaş, gelin.
El.
Var, biberim var. Çileklerim var, biberlerim var. Elmalarım, limonlarım, portakallarım var. Mandalinalarım, dudu, dutlarım var. Domateslerim var. Gel vatandaş, gel.
Evet, burada bir manav varmış ya. Manavcı.
Ne?
Bana domates versene.
Tamam.
Ama o domates değil ki. O biber.
Üzülmüşüm yani.
O zaman domates ver. Ya o da domates değil. Domates değil o, domates değil. Şaşkın mısın sen?
Şimdi ben çilek mi vereyim?
Hayır, domates istiyorum ben. Ya bu manav şaşkın ya. Güneş mi başına geçti? Manav. Ya ben domates istedim, domates. Domatesten gayrı her şeyi doldurdu. Ben bunları istemiyorum, koy yerine. Koy koy, istemiyorum. Yerine koy hepsini. Hepsini koy yerine, ben bu sefer çilek istiyorum.
Olur.
Çilek istiyorum, koy yerine hepsini. Çilek istiyorum, ver. Ya bu çilek mi? Bu çilek değil ki, bu domates, domates. Şaşkın mısın sen? Ne yedin ne içtin bugün sen? Ya bir manava gelelim dedik.
Şaşkınım ben.
Manav benim ne istersen başka bir şey veriyor. Bana portakal ver.
Tamam. Ama poşetimiz yok.
Boşalt şuradaki poşetleri.
Hayır.
Şunları boşalt.
Hayır.
Ben portakal istiyorum. Portakal ver, portakal. Ya elma koydu arkadaş bu sefer de. Limon değil, portakal. Şaşkın.
Allah Allah.
Ya bunun içinde portakal var mı? Bak bakayım bir. Var mı? Yok.
Yok.
Portakal ver bana. Tamam, onu da istemiyorum. Karadut ver bana. Allah Allah, çattık bu ya.
Tamam.
Karadut istiyorum ben. Ya arkadaş bu karadut mu? Bu çilek, çilek.
Biraz.
Oğlum. Şuna bir bak bakayım, bu karadut mu? Ye bakayım şunu bir, karadut mu bu? Ye bakayım. Karadut mu bu? Ye bakayım bir. Yesene. Yemiyor bak, karadut değil bu çünkü.
Elma ver oradan bari ya. Hay Allah'ım. Elma diyorum, limon çıkarıyor ya. Hanımefendi bakar mısınız şuraya bir ya?
Buyurun.
Bu manav biraz şaşırmış. Siz de bir şeyler isteseniz de ben ne istersem tam tersini veriyor.
Hmm, o zaman ben de bana limon lazım. Limon verir misin?
Olur.
Limon. Allah Allah. Limon ne zaman turuncu oldu hanımefendi? Limon turuncuydu da bizim mi haberimiz yoktu?
Hayır, o portakal.
Bakın gör Bakın gördünüz mü? Ne istersem tam tersini veriyor.
Port Allah Allah. Ben portakal istemiyorum.
Mer, onu baba biraz müşteriye koyalım.
Bana yeşil biber ver. Bana yeşil biber ver.
Tamam, yeşil biber.
Allah Allah. Neyse ver tamam onları ver ya ver. Ver ver. Hepsini istemediğim şekilde verdi. Kaç lira bunlar?
Lira.
Ne?
İki bin lira.
iki bin lira mı?
Evet.
Sen herhalde soygunculuk yapıyorsun burada, manavcılık değil. Arkadaşım zaten istemediğim her şeyi doldurdun buraya. Bir de iki bin lira mı olur bu ya? iki lira yeter bunlara al. bir, iki, hadi senin için on lira olsun. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al çil çil para. Al. Bir daha istediklerimi ver. Tamam mı? Bir daha gelişimde istediklerimi ver. Bunları ben ne yapayım? Ben istediklerim yok ki burada. Ben bunları mı istedim?
Onlar çok e, vitaminli.
Yapma ya. Sen çok uyanıksın herhalde. Sen çok mu uyanıksın? Baban ne iş yapıyor senin? Baban çok mu büyük?
Çok büyük.
Vay, bayağı büyümüş. Zaten akıllı zaten. Babandan almışsın bu akıllı belli.
Çok büyük.
Evet. Neyse ben bunları alıp gidiyorum.
Neyse tamam, siz gidin beyefendi. Biraz da ben alayım, alışveriş yapayım. Sizi beklemekten burada yoruldum yani.
Hadi biraz da biraz da sana şey yapsın. Biraz da sana şey yapsın.
Hanımefendi, Manav Hanım.
Ne?
Bana şuradan bir kilo e, çilek verir misiniz? Efendi, çilek dedim, çilek.
<laughs>
Bu ne bu? Çileğin rengi değişmiş.
Karadut.
Allah Allah.
Karadut.
Evet bu kara dut, sen, sen şaşkın mısın? Nesin ya?
Biber.
Hayır. Yani meyvelerin de kalmamış senin. Önceki vatandaşa sattın herhalde hepsini. Ben ne alsam acaba? Çilek istiyorum, karadut veriyor. O zaman bana biraz kırmızı biber ver.
Siz oynayın, ben birazcık şunu şey yapayım.
Al.
Yeşil biber bu, yeşil yeşil. Kırmızı dedim. Allah Allah. Ben bunlarla anca dolma yaparım ya. Ne yaparım başka? Limon ver, limon, çay yapacağım.
Bak ya. Limon istiyorum, portakal veriyor. Sen meyvelerin adını biliyor musun?
Evet.
Allah Allah. Sen, sen o zaman bizi kandırıyorsun.
Diğer vatancak nerede? Aha orada.
Bak en iyisi şöyle yapalım.
Ne istiyor?
Manav Hanım, benim oğlum birazcık grip olmuş.
Ne? Niye?
Şöyle bir vitaminli bir şeyler verir misin?
Olur.
Ne lazım çay yapmak için mesela? Elma mı? Elmadan çay olur mu? Ne olur elmadan?
Gel vatancak.
Ben gidiyorum be. Sizden bir şey alışveriş yapılmaz bir daha. Ne kadar istemediğim şey varsa hepsini verdiniz.
Evet ya, haklısınız beyefendi, bana da öyle yapıyor deminden beri.
Bir daha bu manavın önünden geçmem ben bir daha.
Bu manavı şikayet edelim.
Edelim. Gidiyorum, sen şikayet etme.
Gitme.
O zaman hanımefendi bakın ben seçeceğim. Ben seçeceğim artık, tamam mı? Siz karışmayın. Hanımefendi bakar mısınız?
<laughs>
Bakmıyor da, kulakları da duymuyor bu hanımefendinin. Bakar mısınız?
Dur, diğerini al. Diğer, diğer çocukları almaya gidiyorum.
Manavı bana bıraktı gitti, görüyorsunuz.
Kızım gelme gel.
Bıraktın. Gel vatandaş gel. Manavcı burada. Ben satayım bari arkadaşlar. Manav hanım. Manav hanım. Nereye gittiniz?
Namaz kılmaya gitmiştim.
Aa, o zaman Allah kabul etsin namazınızı. Bir şey diyemem. Manav hanım, siz tabii namazdan sonra düzelmiş olmalısınız artık. Namaz kıldınız ya. Şu poşetime benim lütfen Allah rızası için. Şuradan yeşil biberle kırmızı biber ver. Biraz limon alayım.
Olur.
Vay, bunun aklı başına gelmiş ya. <laughs> Abdest alınca senin dengeler düzelmiş.
Ne istiyorsunuz?
Şu çileği istiyorum. Biraz karadut ver.
Olur.
Ne kadar tuttu?
Üç lira.
üç lira. Tamam, al bakalım üç lira. Hı. Hadi bakalım, size kolay gelsin. Görüşürüz Manav Hanım. Müşterileri deli etmeyin böyle, tamam mı? Şaşkın sizi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.